Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Car Cruhser 2 oynuyoruz. Ben seçemedim yalnız. Tamam. Evvelce, lap evvel size göstermiştim, bu arabayı almıştım. Hadi başlayalım bununla. 5800 yapalım. Adam yok mu ya? Ha evet var. Haydi adamın koruması var. Far. Gördünüz mü nasıl yaptım? Ya çekilin bir çekilin lan. Bedavalık otobüsle dalıyor aramıza. Ya ne oldu? Böyle. Taş var, taş var. Yahu. Taşı nereye attım ya? Yahu. Oynatmıyorlar ya adamı. Oynatmıyorlar. Götür götür götür. Evet. Hemen başlayalım. Ya oyun kasıyor ya çok. Oha bakın. O boyda. Sağlamcasına birini yapıştırmak istiyorum ama. Ama biri vardı. Yahu. Lan bir izin verseniz oynama. Haydi gittin sen. Sen de gel al. Aa, gitti.
Şuna dalalım. Aa, tırmıklı var. Tırmıklı kaç. Hayır ya. Oha, bunun da kilidi açılmış. Ne güzel araba. Ama yavaş. Ya bu ne ya? 18'le gidiyor en çok. Sağlam galiba. Ya bu hiç iyi değil ya. Yeşil araba daha iyi bu. Alsana lan. Aa, olmuyor. Ben şimdi aldım. Gidiyor. Ya. Gidiyorum, nereye çarpıyorum? Lan gelin buraya bakayım. Kimse yok ki. Ya görüyor musunuz ne yaptım ya? Ya. Gitti araba. Güzel araba. Ama siz göreceksiniz. 2 dakika izin vermediler ya oynama. Geliyorum. Neredeler? Oradalar, gördüm sizi. Bak şimdi gelip birini patlatacağım. Ben geliyorum. A'da oyun kastı. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar. Oyun çok kasıyor. Bilmem, belki de bende öyledir. Birini bile patlatamadım. Birini gördüm orada. Hayır ya. Adam durmuş orada boş boş. Çarpayım da.
Ya. Göreceksiniz siz lan. Lan göreceksiniz siz. Ama tırmık var. Ama da tırmık var. Geldiğiniz anda ya oyun bitti ya. Tırmığı tamamlarken oyun bitti. Böyle bir şey var mı ya? Of ya of. Altıncı olmuşum işte. Survivor'a girelim. Ya bu daha iyi. Tamam. Seçtim. Hemen seçiler daha iyi olur ya. Bakın şu ikisi noob. Yani bu ikisi de göyler. Sonra bu biraz pro, benim gibi yani. Ben kırmızı takım oldum bu arada. Onlar göy. Hadi başlayalım. Gelin lan buraya. Çok fena bir kapışma oldu. Gel. Hayır, ne yapıyor ya bu? Kapışalım. Gelsene lan, gel. Aa, bu tam red oldu. Aa, orada var bir tanesi. Geliyorum seni. Hayır ya.
Yine tam red oldum ama ben. Geliyorum. Acaba, acaba, acaba. Vurdum. Oh, çok kasıyor ya oyun. Ne var lan? Ya yönü al. Kalmış orada. Oh, bunu da bitirdim işini. Bu da benim işimi bitirdi. Devam. Bana ne oldu ya? Nerede bu maviler? Gel. Vuramadım ya, vuramadım. Neredesin? Vay. Oh. İyi vurdum. Ya, arabanın getirdiği hale bak. Lan beni niye vuruyorsun? Ya. Yeee, biz kazandık. Oo, nereye çıktım ben?
Bakalım. Ya ben o kadar adam öldürdüm. Ben 8. olmuşum. Nasıl bir şey ya? Tamam arkadaşlar, burada bitirelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sağ olun ve bay bay.